Hatay'ın Merkez Antakya ilçesi Karaali Mahallesi'nde çıkan orman yangınının söndürülmesi için yürütülen çalışmaları inceleyen Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı gazetecilere İzmir, Manisa, Hatay ve Bilecik'teki yangınlarla ilgili bilgi verdi.
Son açıklamamızda devam eden 6 orman yangını olduğunu söylemiştik. Hatırlatmak için tekrar edelim. İzmir Menderes, İzmir Seferihisar, Manisa Akhisar, Manisa Kula, Manisa Ahmetli ve Hatay Antakya. Şu anda Hatay'dayız. O bilgilendirmemizden sonra maalesef gün içerisinde 3 yangın daha çıktı. İzmir Buca, Bilecik Vezirhan, Manisa Saruhanlı. Devam eden bu yangınlarla ilgili şimdi bilgilendirme yapmak istiyorum. İzmir'de yine Seferihisar ve Menderes yangınlarıyla alakalı kısmen kontrol altına alındı orası da. Bu da güzel bir haber. Yine burada söylediğim gibi soğutma çalışmaları bütün gece ve bundan sonraki birkaç günde devam edecek. Son açıklamamızın ardından bu sabah Buca'da da bir yangın olduğunu söylemiştim. Buca'da Zafer Mahallesi'nde. Burada da 12.09 idi, 12.21 gibi bir ilk müdahale gerçekleşti. Burası tamamen kontrol altına alındı.